Yani şimdi faiz indirimleri özellikle tabii bankacılık tarafı, ondan sonra sigortacılık tarafı, ondan sonra bununla beraber özellikle GYO tarafı, bakın GYO'larda takip ediyorsanız muazzam bir hareket oldu. Hiç hareket etmeyen GYO'lar bile birden böyle kısa süre içerisinde ciddi prim yaptılar.
Hı hı.
Tabii bunların başında emlak konut gayrimenkul olmak üzere. Yani onların grafiklerini açtığımızda hakikaten endeks üstü bir getiri, endeks üstü bir performans olduğunu görüyoruz. Ulaştırma sektörü biraz sönük kaldı Mine Hanım. Yani aslında bu yükselişlerde ulaştırma sektörünün destek verme oranının biraz daha yüksek olmasını bekliyorduk. Sadece ben değil, birçok uzman, ama burada biraz geri kaldı. Ama şunu söyleyeyim, bu geri kalış bir fırsat yaratabilir. Yani arayı kapatabilirler. Özellikle hani bankalar direnç seviyelerine ulaştığında endekse el verebilecek sektörlerin başında geliyor ulaştırma sektörü. Çünkü onlarda da en kötü mali tablo dönemi 3 aylık mali tablo dönemi. İleriye doğru gittikçe daha iyi sonuçlar gelmeye başlıyor o tarafta. O yüzden burayı desteklemeye devam edebilir ulaştırma tarafında. Sigortacılık sektörü bir şey öncü oldu aslında. İlk gelen Türkiye Sigorta'nın mali tablosu. Bence geçen yıla göre %50 gibi bir <coughs> kar artışı gördük ve tüm gelirlerinde, tüm gelir kalemlerinde de artışlar gördük. Ben sigortacılık sektöründeki birçok şirketin benzer sonuçlar yaratacağını düşünüyorum. Otomotiv tarafında son ÖTV ile ilgili gelişmeler var biliyorsun. Son gelişmelerle beraber artık en düşük ÖTV oranı %80 oldu. O %80'in alttaki ÖTV rakamları ortadan kalktı. Dolayısıyla bence orası fena bir yere gidiyor. Yani otomotiv tarafında eğer bu ÖTV mevzusu böyle devam ederse, hani zaten işte Euro 50 liraya dayanmak üzere, 50 liraya doğru gidiyor. Bir de ÖTV tarafında alınan bu şeyler biraz burada daraltıcı bir etki yaratabilir. Zaten otomotiv sektörünün başında Çin'le rekabet gibi bir önemli detay vardı. Hani siz de farkındasınızdır. İşte kafayı nereye çevirirseniz çevirin her yerde artık Çin arabaları, hayatımda hiç görmediğim kadar Çin arabasını bir arada görüyorum ben. Dolayısıyla bence otomotiv sektörü burayla uğraşırken şimdi ÖTV artışı burada ve özellikle Euro tarafında dolara göre Euro biraz daha serbest artıyor. Ve dolayısıyla da Euro tarafı, ÖTV tarafı, Çin'le mücadele, bütün bunlar bir araya geldiği zaman bence otomotiv sektörü ileride üreteceği verilerde biraz sorunlar ortaya çıkabilir diye düşünüyorum.